Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed'in yirmi dördüncü bölümündeyiz ve devam ediyoruz. Ee, gemimize bineceğiz. Başka bir rota bulduk. üç mil uzaklıkta. Oraya doğru hemen koşacağız. Ne yapıyorsunuz da burada? Bir mürettebat kazanmış olalım kendimize. Tamam, şurada adamıza da şeyimize doğru geçelim hemen. Diğer bölgemize doğru geçelim. Gemimize doğru da zaten mürettebatımızı almış olalım. Gidiyoruz beyler. Gidelim de. Buradan mı gideceğim lan? Galiba buradan gideceğiz. Neyse, yapıştıralım gidelim. Bayağı sisli bir yolculuk olacak. Yani bayağı bir karanlık olacak yolculuğumuz. Aradan çıkartabilir miyim ki gemiyi? Yok, çıkmaz. Bayağı zorlu bir çıkış olacak buradan. Bakalım. Yani ama, e, yavaş yavaş galiba bizim istediğimiz şeye doğru varıyoruz. Yapmak istediğimiz şeye doğru varıyoruz. Hedefimize doğru. İnşallah sonuna getiririz. Biraz rüzgarda bir yavaşlık var. Bu nasıl bir koyla? Rüzgar şu anda çok hafif esiyor. Böyle adalık yer var mıymış dünyada la? O dünyaya göre dizayn edilmedi ama burası. Dizayn edilen yerler de vardır. İyi bir gemicilik yapıyoruz. Tamam, son gazımızı aldık. Buradan hızlı bir dönüşümüzü yapalım. Bayağı sisli bir yolculuk olacak. Bayağı bir karanlık bir yolculuk olacak. Onun için alttaki map'in haritasını kullanmaya çalışıyorum. Haritanın map'ini kullanınca daha, daha da iyi olur benim için. Böyle hızlı hızlı geçişler sağlayayım. Küçük bir adaya geçip de şey yapmayalım, sıkıntı yaşamayalım. Kendimizi öldürmeyelim yani. Ama bu oyunda eksik olan bazı şeyler var. Mesela şöyle ne diyeyim, mürettebat sayısıdır. Hani eksilince mürettebatsız hareket edemiyormuş gibi şeyler de olsaydı daha da cazip olurdu diye düşünüyorum. Şurada bir tane gemi var. Büyük bir gemi var. Çaktırmadan geçersem bana saldırı açmaz diye düşünüyorum ama. Böyle bir bakayım ne var la gemi, o gemide. İyi bir mal varsa saldırabilirim.
Oy bin real. Don var, şeker var, ağır gülleler var. Neyse boş verelim. Ama iyiymiş yani. Mal iyiymiş. Rüzgar tersten esiyor. Yavaş gidiyoruz. Ona bir saldırsam mıydım ben ya? Arkasında gemide ne varmış lan? Fıçı mı varmış? Çok da iyi para varmış lan. Aa benim gideceğim yer bir gemiymiş lan. Şey sandım ben, ada üzerinde bir şey sanmıştım. Bakalım göreve doğru yanaştık. Karabahtımın gülleri diye görevimize yanaştık. Karabahtımız hiç bitmiyor zaten.
Ah, Captain Kenway. Shall we use your ship for this next scheme or mine?
I'd first hear the details before deciding.
Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right.
You've thought this plan through.
Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter.
The jackdaw, then.
Excellent.
Yani benim gemiyle gitmek daha mantıklı. Hah. Sonunda lan. Bak bak bak. Dediğim şeyi bak ilk bölümde demiş olduğum şeyi şu an yapıyorlar.
We're underway, Roberts. So what's your plan?
The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest.
Bir tane Portekiz gemisi buldu. Keşke işaretlemeseydi de biraz uğraştırsaydı insanları.
Fire.
Ben şuradan içeriden gideyim.
We're chasing drams of blood. Is that all?
I asked you to follow my instructions to the letter, Captain, but I did not give you leave.
Oha, Portekiz bir tane dedim gemi. yirmi tane gemi bulmak istemiyorduk ama.
I want those blood vials intact, and if that does not happen, we part as enemies.
O değil. Rüzgar niye böyle tersten daha şiddetli esiyor lan?
Do you understand?
I'll try to, I.
Rüzgara bak, rüzgara nasıl esiyor nasıl? Hani siz de oynayınca fark edebilirsiniz. Bu rüzgar esmesi bayağı etkiliyor.
There's the thing for us, Captain. You see that ship here? We'll need its flag for this ruse to work.
If I can steal their flag without disturbing so much as a flea, I'll do it.
By all means, try.
Bayrağı çalalım.
Que Deus o guarde e proteja, senhor. Como se encontra nesta noite tão formosa?
Ve o gemiye mecbur binmek zorundayım değil mi?
Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio
E bari gemimi biraz uzak tutaydı. Benim gemi dibinde lan.
Ah, e julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mastro. Há homens em terra neste momento em busca de uma árvore que sirva para tal propósito. Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Dos nossos quarenta e dois navios, diria que mais de dois terços são embarcações mercantis.
Bunlar mal lan. Allah'tan gizlilikle çal demedi ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Oha, o kadar ağır mıymış? <laughs> Bayrak dediğim minicik bir şey olur lan, bu ne? Halı gibi bir şey attık lan aşağı biz. Gemi mi ulaşayım ben? O dala çarpmam inşallah. Lan gezi niye yüzüyüm, yürü git. Lan burada gemi çalması falan ne kadar hoşmuş lan. Çok kolaymış ha. Abi iki dakika içinde gemiyi çal. Bebeler ben geldim. Ama siz çalmayın.
You got the flag.
Tetikteler ha bizimkiler de. Hemen saldırı pozisyonundalar.
This should do nicely.
I'll keep my distance, slow and steady.
Portekiz gemilerine çaktırmadan geçeceğiz aradan.
The flag we stole won't protect us from eyes that pry too long.
Por favor, senhor, imploro-lhe que considere aquilo que está prestes a fazer.
Now é possível.
What's he whinging about?
He's not whinging, he's ecstatic.
I'm off the wind, son.
Ben Portekizli miyim lan?
Sail.
<laughs> Bu nasıl bir şeydir? Rüzgar ters yönden iyi fazla esmez inşallah. Bir dönmüyor gemi.
Furl all sails.
Up ahead! They're unloading something from that ship.
Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest. The prize I seek. We'll tell this lot they're a ship right here.
Ademar! Podemos falar com o capitão do navio? Olá, olá! Eu próprio. Peço perdão pela minha resposta bruta. Sei ser mais difícil do que admitir. É possível que estejamos infectados pela peste. O quê? A peste? Por Deus! Como foi isto acontecer? Imagino que terá sido infectado. Mas está em barcos quanto? Encontraremos uma forma
Da fazla da uzakta bir yerde değilmiş. Şu aradan geçebilirsem.
Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem.
Arkanızı dönmeden mi? Aa, onlar oraya gidiyormuş ama.
Afetados pela peste.
Dur bakayım. Onlar şimdi bu tarafa gelecek. Arkalarını dönecekler. Onlar da o tarafa giderken ben koşacağım.
Eles dizem que pela peste.
Ha, bunlar gitti. Dönün abi.
Eu quero vê-los mais perto. Ouvi uma história sobre um espanhol que veio visitar o nosso almirante. Cá para mim, isto era uma traição.
Suya koşup sudan yüzerek geçsem ne olur? O adam şimdi öldürdüğüm adamlara şey yapacak.
A verdade é que nos faz bem à disciplina. O que compete é ser organizado.
Gel buraya gel.
Por isso é o favor que o capitão nos coloca a esfregá-lo. É sentido comum.
Allah belanı vermeye koş. Biraz canımın dolması lazım. Ben görüşündeyim. Ha işte bu hiç olmadı işte. Yeni geliştirmeler gelin de gemiyi takip et. Ne oluyor lan? Korktum anasını satayım, bizim gemiymiş o. Ben de diyorum ulan var ya.
The chest they hauled ashore was full of empty vials. Where's our Portuguese captain?
He had outlived his usefulness.
Where is he?
Sleeping soundly at the bottom of the sea.
How many men must we kill for a simple prize?
As many as drift into our path.
Yani yoluma kim çıkarsa öldüreceğim bu saatten sonra. Ters akıntı falan da var la burada.
I'm off the wind, so.
Lan bu ne? Lan oğlum öbür tarafta yer varmış. Ben de araya girdim. Çok yer bulamadım. Gemi bir de dönmüyor lan. Gemi bildiğin araba gibi olmuyor. Hani araba yarışında ve vesaire ne bileyim soygun oyunlarında bir çevirirsin hemen e, U çekersin. Ondan sonra geri vitesi takarsın, yapıştır gidersin ama bunlarda öyle bir şey yok abi.
Şuraya bir bomba yollasam mıydım ki? Dur o zaman dikkatli gideceğiz abi. Haritaya göre gideceğiz. Dikkatli gideceğiz. Gece gece kimse gözükmüyor.
Look on that, Captain.
İkinci olayda ne var?
Men who ran the same gauntlet lost their way.
Burada bir şey yok ki abi. Ha,
How often have those been a sailor's last words, I wonder?
öndeki gemi ne yaparsa ben de aynısını yapacağım galiba. Most Wanted oynuyorum sanki, anasını satayım. Bir de gemi şimdi uzaklaşır. Gemiyi kaçırıyor diye uyarı verir.
Our treasure must be aboard that galley. Why don't you take the ship yourself? It'll save us a bit of time.
Aye, that's the way I play it.
I can bring the Jackdaw corpse up, but those lookouts will be a problem.
Well spotted. I'll clear them off first.
Bombaya öleceğim az daha. Sen neyi çalıyorsun lan? He? Sen neyi çalıyorsun oğlum? Gizli oyunun amına koydular ya. Çalıyor bomba attı lan.
Abi ben buradan geçemem ki. Üf, ne kalıyormuş.
We've been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast!
Haydi canım, ben bunu mu kullanıyorum? İskele alabanda. Bunu bir kükremesini bir duyalım. Üf. Süper vuruyor. Yok ettim lan. Aa, pa- la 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 la. Nereye kadar kaçacağız böyle bilmiyorum ki. Oğlum ama gemi çok süpermiş. Ama geminin zemini kalmadı lan.
Ve buraya kadar yavaş yavaş geldik. O ne lan, bunlar düşman mıymış? Bakalım. Nereden saldıracağımı şaşırdım vallahi var ya. Ya arkamızdaki manyak kaldı değil mi? Oğlum galyonu da hareket ettirmek çok zor la. Sen küçücüksün la. Yürü git la. Küçücük gemi bizim peşimizde takılıp duruyor la.
Here's my prize.
Bu nedir la?
Ah, the Templars have been busy, I see. Lawrence Prince's blood. Useless now. Woodes Rogers, Ben Hornigold, even Torres himself. Small quantities kept for a special purpose.
You must take me to the observatory, Roberts. I need to know what it is.
To what end, eh? Will you sell it from under my nose? Or work with me and use it to bolster our gain?
Whatever improves my lot in life.
How ridiculous. A merry life and a short one, that's my motto. It's all the optimism I can muster. All right, Captain Kenway. You've earned a look.
Yani koca galyonu aldık. Galyon gemileri iyi oluyor. Tamam, koca galyonu da almış olduk. Birazcık işim çıktı. Ben başka yere bir gittim geldim. <laughs> Bilgisayar açık durup duruyor. Şimdi ve ne yapalım? Şimdi dakika süresi çok uzun olmuş. Şu diğer göreve gitmeden önce şu görüntüde de bir sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda, diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.